İşte sana Türk milleti, Türk oğlunun Türk devleti, kalplerinde ülküsüyle, dillerinde türküsüyle, yurdunun sahipleri geliyor.
Film varsa eminim budur ancak. Ey dipdiri meyyit, iki el bir baş içindir. Davransana, ne duruyorsun? El de senin, baş da senin. His yok, hareket yok, acı yok, leş mi kesildin? Hayret veriyorsun bana hayret, sen böyle değildin. Kazanmaya bilmem ki azmin ne diye süreksiz. Senin kendin mi yoksa ümidin mi ümitsiz? Alemde ziya kalmasa halt etmelisin halt. Ey elleri böğründe şaşkın adam, ayağa kalk. Evler tünek olmuş, ötüyor bir sürü baykuş. O seslerde vatan tehlikedeymiş, batıyormuş. Feryadı bırak, kendine gel, kendine. Çünkü zaman dar. Bir an evvel işe koyul ki telafi edilecek bunca hata var. İş bitti, sabrın sonu yoktur deme. Çalış, çabala, azmi bırakma. Kendin yanacaksan bile evladını yakma. Sahipsiz vatanın batması haktır. Sen sahip çıkarsan bu vatan batmayacaktır. İstiklal şairimiz Mehmet Akif Ersoy'un direktiflerine uyarak kalbiyle gönlüyle bu salonu dolup taşıran başta il başkanım, ilçe başkanım, Yalova Kadın Kolları, Çınarcıklı abilerim, ablalarım, sesimizi önce tüm Çınarcık'a, sonra tüm Türkiye'de duyuracak olan basın mensupları ve vefakar, cefakar, dert sofrasında bal yiyen, baş veren ama baş eğmeyen bozkurt kardeşlerim, yiğit ülküdaşlarım, hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi, saygı, muhabbetlerimle selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki var olma kararlılığındasınız.
Aday olduğum günden beri Çınarcık'ın belirlenmemiş hiçbir sorun olmadığını söylüyorum. Ama bu şehir, bu ilçe kendi içerisindeki birliğini, beraberliğini sağlayamadığı için düşünceden eyleme geçemiyor. Bir hafta sonraki yerel seçim için açıklanan adaylar yapıcı, kucaklayıcı söylemlerden uzak olduğu için Çınarcık insanın kalbinde ve beyninde kabul görmemiştir. Bugün aramızda başka siyasi partilere gönül vermiş insanlarımız muhakkak vardır. Ama Çınarcık'ın düştüğü durum perişandır. İşte beni bu yaşta aday olmaya mecbur bırakan tek şey Çınarcık'ın getirildiği durumdur. Çınarcık'ta olup bitenleri doğru bulmuyorum. Çınarcık'ta yönetim ve yönetici sorunu var diyorum. Çınarcık'ın kaderi bu olamaz diyorum. Çınarcık'ı sevenlerin, Çınarcık'ta yaşayanların ses çıkarmasını istiyorum. İşte Çınarcık'ın beklediği o sesi vermek için Çınarcık Belediye Başkanlığı'na talibim. Yenilgiye alıştırılmışız. Kaybetmeye alıştırılmışız. İş başına gelemezler, seçimi alamazlar yalanı bizim arkadaşlarımıza yutturulmuş. İktidar parti olmadan hizmet alamazlar yalanı bize inandırılmaya çalışılmış. Bunlara teslim olunmuş. Ben de diyorum ki Çınarcık insanının ve Çınarcık gençliğinin karakteri ve kaderi bunu kabul etmez. Tüm bu yanlışları haykırmak için Çınarcık Belediye Başkanlığı'na talibim. Kim ne derse desin Çınarcık iyi yönetilmiyor. Israrla söylüyorum, Çınarcık'ta yönetim ve yönetici sorunu var diyorum. Çınarcık'ın hak ettiği yerde hak ettiği durumda olmadığını söylüyorum. Seçim çalışmasını yaparken daha önceleri Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş ama son zamanlarda başka siyasi partilerde çözüm aramış büyüklerimizi ziyaret ediyoruz. Diyorum ki siz daha evveli Milliyetçi Hareket Partisi'ne gönül vermiş bir büyüğümüzdünüz. Şimdi neden başka siyasi partilerde çözüm arıyorsunuz diyorum. Cevap her zamanki gibi. Milliyetçi Hareket Partisi'nde sizin gibi gençlere yer verildi de destek olmadık mı diyorlar. Peki diyorum, Murat Erdoğan'a oy vermenizin sebebi nedir?
Cevap açık. Murat Erdoğan'ın karşısında oy verilebilecek başka adam mı var diyorlar. Ben de buradan diyorum ki Murat Erdoğan'ın karşısına oy verilebilecek adam olmak için Çınarcık Belediye Başkanlığı'na talibim. Bu slogan 70 yıllarında Ülkücü Hareket'e aitti. Ama sloganlarımızı da çaldılar. Sadece sloganlarımızı değil, arkadaşlarımızı da çaldılar. Sadece ne? Arkadaşlarımız da değil. Ülkü ocaklarına ait olan projeleri de çaldılar. 2023 Lider Ülke Türkiye, Ülkü ocaklarının da.
Evet, hırsız Tayyip
Sadece ne? Bunu da değil. Türk'üm demeye utanan bir başbakan, Türk'ün milli şarkısı olan Dombra'yı da çaldılar. Bizim üzerimizden çok farklı siyaset yaptılar. Önce dediler ki Mert Yılmaz kim? Sonra aday olamaz dediler. Ondan sonra oturdular. Milliyetçi Hareket Partisi üzerinden gittikleri yere söz verdiler. Dik duruşumuz, kararlılığımız karşısında pes edince de bu sefer de bize giydirmeye başladılar. Dediler ki nereden çıktı bu Mert Yılmaz? Ben de gene hepinizin huzurunda cevap veriyorum. Nereden çıkacağım? Ülkü ocaklarından çıktım. Milliyetçi Hareket'ten çıktım. Çınarcık'ın kalbinden, Çınarcık'ın bağrından çıktım.